Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle en sevdiğim makarna tarifini paylaşacağım. Mantı tadında makarna yapacağız. Bu makarna yapmanız son derece kolay. Gerçekten mantı gibi bir lezzeti oluyor. Diyelim canınız mantı çekti ama uğraşmak istemiyorsunuz, yapmayı bilmiyorsunuz. İşte size çok kolay, pratik bir alternatif. Hemen ilk önce malzemelere bakalım. Zaten çok az malzememiz var. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. iki yüz elli gram makarnam var. Tam yarım paket ediyor. iki yüz elli gram kıyma kullanıyorum. üç yemek kaşığı tereyağı, bir tane soğan, onu yemeklik doğradım. üç yüz gram yoğurdum var. Biraz kırmızı biber kullanacağım. dört diş sarımsak kullanacağım. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da zeytinyağı kullanacağım. İşte malzemelerimiz bu kadar. İlk işlem olarak makarnaları haşlayalım. Şurada benim bir tane fokur fokur kaynayan suyum var. İçine tuzunu koyuyorum. Makarnalarımı koyuyorum ve pakette yazan süreden iki dakika az olacak şekilde makarnalarımı haşlıyorum. O sırada soğanımızı da kavurarım. Yine önümde bir tane tavam var. Onun altı zaten açıktı, biraz ısındı. Şimdi içine şu iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı tereyağının iki yemek kaşığını koydum. Biraz da sıvı yağ koydum. Biraz bol yağlı yapacağız kıymalı ve soğanlı harcı. Ondan bol yağ koyuyoruz. Onun erimesini bekliyorum. Eridikten sonra soğanları kavuracağız. Yağım eridi, güzelce de kızdı. Şimdi soğanlarımı tavaya alıyorum ve hafif pembeleşince, biraz karamelize oluncaya kadar onları soteliyorum. Soğanlarımı beş altı dakikadır kavuruyorum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi içine kıymamı ekliyorum. Biraz tuz ekleyeceğim. Biraz karabiber ekleyeceğim. Ve soğanımı kıymayla birlikte kavurmaya devam edeceğim. Kıymam piştiği zaman, e, yemeğimizin bu kısmı hazır olacak. Makarnam haşlandı, onu süzdüm. Kıymalı harcım da hazır. Şimdi onu bir kenara aldık. Şimdi gelelim sarımsaklı yoğurt ve kırmızı biberli tereyağını yapmaya. Kırmızı biberli tereyağını yapmak çok kolay. Önümde bir sos tavası var. Onu ocağa alıyorum. Şu kalan bir yemek kaşığı tereyağını içine atıyorum. Tereyağın eridiğini görünce kırmızı biberi de içine atacağım ve o hazır olacak. Sarımsaklı yoğurdu da yapmak çok kolay. Yine yoğurdum var. Yoğurdumun içine ezdiğim sarımsakları koyuyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Her şeyin iç içe geçmesini istiyorum. Bunu yerken ağzınıza bütün bir sarımsak gelmesini istemezsiniz çünkü. Biraz ben buna tuz da ekleyeceğim. Hafif de tuzlu olsun diye. Şöyle güzelce çatalla karıştırıyorum. Yoğurdum hazır. Hemen e, tereyağım da eridi. Sos tavamın altını kapatıyorum. İçine kırmızı biberimi atıyorum. Şöyle bir karıştırdım. O da hazır. Şimdi gelelim her şeyi birleştirmeye. Önüme bir tane makarnamı servis etmek istediğim tabağı aldım.
İçine haşladığım makarnadan koyuyorum. Siz isterseniz makarna ile kıymayı da birlikte harmanlayabilirsiniz. Ama ben önce yoğurt koyuyorum, sonra kıymayı koyuyorum. Böylece çok güzel gözüküyor. Ama geri kalanı içine atıp tencerede karıştırabilirsiniz. Üzerine sarımsaklı, güzelce karıştırdığım sarımsaklı yoğurdumdan gezdiriyorum. Üzerine hazırladığımız, soğanla birlikte kavurduğumuz güzel kıymalarımızdan, lezzetli kıymalarımızdan koyuyoruz. Şu an bile çok güzel gözüküyor. Şimdi altın vuruşu yapacağız. Altın vuruş için de şu erittiğimiz tereyağıyla kırmızı biberden şöyle bir kaşık alıp üzerinden gezdiriyorum. İşte mantı tadında makarna yapmak bu kadar kolay. Çok güzel gözüküyor. O tereyağını üzerine koyunca zaten ben şu anda burada bittim. Çok da güzel kokuyor. Hemen de tatmak istiyorum. Kaşığım, e, çatalım yok. Kaşıkla tadacağım. Bakalım nasıl olmuş. Biraz da kıymasından alayım. Paylaştığım en güzel makarna tariflerinden biri olduğunun garantisini veriyorum. Umarım bu tarifim işinize yarar. Siz de evinizde mantı tadında makarna yapmayı denersiniz. Tahmin ediyorum ki bu tarifi deneyen çok kişi olacak. Ondan hepinizin resimlerini Instagram üzerinden bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.